Hayvanımızı kapının önündeki elma ağacıyla besliyoruz. Üstündeki elmaları düşürerekten elmaları hayvan toparlıyor yerden, yiyor kendine. Şimdi ağacı sirkeleyeceğim, göreceksiniz. Nasıl topladığını, nasıl yediğini göreceksiniz arkadaşlar. Şu telefonu düzgün bir yere bırakalım. Sabahtan beri burada beni çağırıyor bu hayvan. Thomas uzaklaş, uzaklaş. Hans. Bu da bizim köpeğimiz. Adı Thomas. Thomas gel. Gel. Gel oğlum gel. Gel hadi otur, otur. Otur. Fatih. Fatih, Fatih, Fatih. Fatih. Fatih kaldır. Aferin. Fatih, Thomas. Ver Fatih. Ver, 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 ver. Ver, ver. Aferin. Merhaba. <laughs> Otur. Otur. Thomas dur. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Hayvan da ağzının tadını biliyor. Thomas dur. Thomas dur. Otur. Otur. Uzan. Aferin.
Ama Thomas dur. Thomas. Ne kadar haylaz. Thomas tasman ayağıma battı. To- Thomas. Uzak dur. Hı. Ayağını görüyorsunuz değil mi? Hep üstümüzde böyle. Meyve ağaçlarıyla besliyoruz bu hayvanı. Burası da kapımızın önü. Oo, paşamız buradaymış. Mavi boncuk. Bu da Thomas'ımız. Tom. Gel. Thomas gel. Kıs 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 kıs. Dur. Dur. Thomas. Oyna. Hadi kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Videolarımızı takip ederseniz seviniriz arkadaşlar. Hadi Allah'a emanet olun, görüşürüz.